Çağla. Murat nerede?
Az önce arşiv odasına doğru giderken gördüm kendisini.
Mersi.
En iyisi çık patronun karşısına de ki böyleyken böyle de. Adam belki insafa gelir de seni işe alır.
Ya da Hayat'ı kimlik sahteciliğinden karakola çeker. İşe almasa bile ifadesini alır. Bence de kesinlikle Aslı'yı dinlemelisin.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Nedir?
Gideyim o bencillik kanıtına, ağzıma geleni söyleyeyim. Nasılsa işimden oldum, bari içim rahatlasın.
Hayat Hanım.
Murat Bey!
Sen o manyağa hala bey mi diyorsun?
Keşke yüzüne söylemeseydin de arkasından söyleseydin bari başın belaya girmezdi.
Hop. Farkında mısın her seferinde kucağıma düştüğün?
Ne münasebet. Ben düşüyorum, siz beni kucaklıyorsunuz.
E bırakayım o zaman.
Bırakın.
Gerçekten bir dediğin bir dediğini tutmuyor. Denize düşen yılana sarılır ha.
Bırakın dedim ama öyle küt diye bırakın anlamında demedim. İnsan gibi bırakın dedim. Siz ne istemiştiniz?
SWOT analizi.
SWOT analizi?
Bunca yıllık eğitimden sonra SWOT analizinin ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde.
Tabii biliyorum. Hayatım SWOT analizi yapmakla geçti desem yeridir.